Bak Des, sen bir gel bakalım böyle. Gel. Gel.
Altı oluyor.
Gel.
Onu da orada yakalım oğlum.
Senin Haydi bakalım.
Sen de Neredesin oğlum?
Yok oğlum.
Dur çocuğu göremiyorum.
Haydi.
Heh, hadi iyi ki doğdun Poyraz.
Mutlu yıllar Poyraz.
Ayağa kalk
Mutlu
Mutlu yıllar
daha rahat çekersin.
yıllar Poyraz.
Poyraz.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar Poyraz.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
O üfleme annem ona.
O üfleyemezsin onu.
Evet. Doğum günü kutlu olsun.
Doğum günü kutlu olsun.
Oğlum.
Mutlu olsun dayıcığım.
Doğum günü kutlu olsun.
Evet, tekrardan yakayım.
He.
Bir saniye.
Işıkları kapatın.
Bir ayağa kalkar mısın?
Hayır, yeterli.
Ben seni güzelce bir çekeyim.
Işıkları kapatın.
Tamam.
Bir daha mı yakıyoruz?
Evet.
Dur.
Aa tamam. Senin diğerini yak.
Telefonumu verir misin?
Diğerini yak. Bir dakika oğlum.
Dur.
Bir dakika oğlum.
Üfleme, bir dakika bekle.
Diğer bekle.
Dur.
Çakmağı verir misin? Çakmağı verir misin?
Al.
Bekle bir dakika.
Poyraz bakayım annem sana.
Bir maytapı tekrar yakayım.
Gülümse Poyraz.